Bugün konumuz siyasi yelpaze ve bugünkü siyasal durum. Siyasal durum derken partileri biraz analiz etmeye çalışacağım. Eskiden siyasi yelpazeyi tanımlamak çok kolaydı iki kutuplu dünyada. Şöyle bir düz eksen alırsınız. Bunun burasına 0, burasına 180 yazarsınız. Böyle bir yelpaze çizerdiniz. Diyelim ki burası sağ, burası sol varsayalım. Ortada da merkez var. İşte sağın en radikalinden merkeze doğru gelmek, solun en radikalinden merkeze doğru gelmek şeklinde herkesi bir yerlere oturtabilirdiniz. Fakat artık dünya biliyorsunuz iki kutuplu dünyanın çözülmesinden sonra çok partili sistem egemen oldu. Kapitalizmin uygulamaları egemen oldu. Dolayısıyla tek kutuplu bir dünyaya doğru gittik ve burada bir muazzam bir telekomünikasyon devrimi gerçekleşti. Kültürler birbirine oldukça yakınlaştı ve her şeyden herkes haberdar olmaya başladı. Ve başka şeylerin dünyanın sorunları olduğu ortaya çıktı. Çevre sorunu, insan hakları sorunu, kadın hakları sorunu, çocuk hakları sorunu, hayvan hakları sorunu, bir sürü sorun ve bir sürü tedirginlikler, geçmişte olmayan tedirginlikler bugün su yüzüne çıkmaya başladı. Mesela biyolojik saldırılar gibi tedirginlikler, yaşam tarzını kaybetme korkusu tedirginlikleri, manipülasyonlar dolayısıyla emperyalizmin ve finans kapitalin manipülasyonları dolayısıyla refahını kaybetme korkusu, ekonominin çökebileceği korkusu gibi bir sürü şeyler. Bu değişkenlikler içerisinde tabii siyaset de değişkenliğe uğramaya başladı. Siyaset de artık bildiğimiz gibi 180 derecelik bir açıyla bir taraf sağ bir taraf sol şeklinde özetlenemiyor. Siyasette de başka parametreler girdi. Artık siyasi partiler, hani Amerikalıların catch-all parti, her şeyi kapan parti olma özelliklerine doğru itiliyorlar. Yani tek bir ekseni var. Tek bir eksende olanlar %5, 10, 10 oyu olup orada idare ederler. Türkiye'de de var öyle böyle mesela partiler var. %8, %7, %5 oya razı ya da kimisi %1 oya razı. Dolayısıyla benim perspektifim budur, bu perspektiften taviz vermem diyor. Ancak iktidara oynayan, yani tüm toplumun taleplerini mobilize etmek, onların taleplerini yerine getirmek gibi böyle iktidara oynayan partiler çok eksenli bir hale dönüşmeye başladı. Artık eksenin içerisinde bir sürü şey var. Bir yanda devlet var, bir yanda sivil toplum var, bir yanda evrensel haklar var, davranışlar var, uygulamalar var, bir yanda yerel geleneksel değerler var. Bütün bunların karmaşası var. Şimdi böyle baktığımızda aslında meseleye, ben diyelim ki son 20 yılın bir özetini verecek olursam eğer, 2002 yılında, 2001 yılında AK Parti kurulmuştu. 2002 yılı itibariyle baktığımızda meseleye 2007'lere kadar AK Parti bütün anketlerde herkesin ikinci partisiydi. Yani asla kime oy vermem meselesini incelediğiniz zaman bütün partilerde AK Parti'ye oy vermem, kendi partim dışında vermem diyen insan sayısı oldukça azdı. Şimdi gittikçe o reformist kimliğini kaybederek, başka bir siyasal eksen üzerinden yürüyerek bu özelliğini kaybetti ve siyasal alanda bir boşluk doğdu aslında. Bunu Kılıçdaroğlu'nun çeşitli hareketleriyle CHP doldurmaya çalıştı. CHP'de böyle laik, seküler, Falan filan bir çizgi izliyordu. Böyle Kürt düşmanı, bilmem ne düşmanı, İslam düşmanı falan bir algısı vardı. Kılıçdaroğlu'nun hareketleriyle o da kısmen aşıldı. O da diyelim ki 18'lerden, 17'lerden 25'lere kadar falan, 30'lara kadar falan çıktı. Ama yine orada bir boşluk doğdu. Yani AK Parti'nin boşaltmış olduğu herkesin ikinci parti olması boşluğu Türkiye için önemliydi. Bir siyasal boşluktu çünkü bu. Fakat son anketlerde dikkatimi çeken çok önemli bir olay oldu. 15 gün önce bir anket yayınlandı. Gelişmelere bakarak benzer şeyler söyleyebilirdik. Şimdi bu anket elimde. Metropol'ün yapmış olduğu bir araştırma. Şimdi bu ankette şöyle bir şey var. Kendi partim dışında eğer oy verecek olursam asla oy vermeyeceğim parti hangisidir? AK Parti seçmeninin %30.9'u, yani 31 diyelim ki biz buna, CHP'ye asla oy vermem diyor. %2'si MHP'ye asla oy vermem diyor. %38,5'u HDP'ye asla oy vermem diyor. Fakat İYİ Parti girince araya, ki bugün aslında yani MHP, HDP, CHP falan kıyaslaması içerisinde baktığımızda Millet cephesinde olduğu için, Millet İttifakı içerisinde olduğu için hedefte bir parti gibi durmasına rağmen AKP seçmeni açısından orada %1. %1'i diyor asla oy vermem. Bakın %2'si MHP'ye oy vermem diyor ittifaklar. %1'i İYİ Parti'ye oy vermem diyor. Geçtik CHP'ye. CHP'nin %60.4'ü AK Parti'ye oy vermem diyor. 60,5'u. %4'ü MHP'ye oy vermem diyor. %15'i HDP'ye oy vermem diyor. Bunu İYİ Parti açısından baktığımızda 0.5 oran. Yani 0.5'i İYİ Parti'ye oy vermem diyor. MHP'ye geliyoruz. MHP'nin %6,5'u halen oy verenler %6,5'u AK Parti'ye asla oy vermem diyor. %17'si CHP'ye asla oy vermem diyor. %59.2'si, %60'ı HDP'ye asla oy vermem diyor. Ama iş İYİ Parti'ye gelince %0.9'u bunu diyor. Şimdi bakın %6,5'u ittifak halinde olduğu AK Parti'ye oy vermem derken %0.9'u, %1'i bile değil İYİ Parti'ye oy vermem diyor. Şimdi buradan geldiğimizde Saadet Partisi de benzer bir şey göstermiş. %20'si AK Parti'ye oy vermem diyor. %15'i CHP'ye oy vermem diyor. %3'ü MHP'ye oy vermem diyor. %44.7'si, %45'i HDP'ye oy vermem diyor. Ama bu oran İYİ Parti'ye geldiğinde 3.9'a düşüyor. En az oran. HDP'yi incelediğimizde bu da çok ilginç. HDP'nin %64.1'i AK Parti'ye oy vermem diyor. %3'ü CHP'ye oy vermem diyor. %13.1'i ki MHP bakın AK Parti'ye göre daha sert bir durum var. AK Parti'ye yüzde neredeyse 65 oy vermem diyor. MHP'ye %13.1 oy vermem diyor. Ama İYİ Parti'ye gelince bu rakam HDP açısından 2.8. Asla oy vermem diyen oran. Şimdi bu durumda bu anket üzerinden baktığımız zaman meseleye İYİ Parti son 3 ay içerisinde, 3-4 ay içerisinde bu yükseliş gerçekleşti. Uygulamış olduğu politikalarla neredeyse seçmenlerin, çeşitli partilerin seçmenlerinin ikinci partisi olmuş durumda. Şöyle düşünün. Cumhur İttifakı içerisinde olan partiler MHP ve AKP açısından bile baktığımızda birbirlerine asla oy vermem deme oranı İYİ Parti'ye asla oy vermem deme oranından daha yüksek. Dolayısıyla burada tabii şöyle bir analiz yapmamız gerekiyor. İYİ Parti aslında bütün partilerin tabanlarına mesaj iletebilecek özelliği kazanmış. Bunu mesela AK Parti 2002-2007 arasında başarabilmişti.
Bunu ANAP da başarabilmişti. Özal bir zamanlar başarabilmişti. Hani o şöyle yapıyordu ellerini, şey yapıyordu. Yani dört parti, dört eğilimi birleştirdim der gibi. Şimdi dolayısıyla siyasal yelpazeyi iyi okumak gerekir. Siyasi partiler bunu iyi okusunlar. İyi Parti de bunu iyi okusun. Bu politikayı gittikçe geliştirsin. Çünkü Türkiye şöyle bir ülke. Türkiye'de merkez sağ ve merkez sol anlaşırsa Türkiye'de reform gerçekleşebiliyor. Merkez sağ ve merkez sol anlaşabilirse ancak dünyaya entegre olacak politikalar üretilebiliyor. Türkiye'de merkez sağla merkez sol anlaşabilirse ancak Türkiye'de hukuk devleti, demokrasi, laiklik vesaire gibi unsurlar öne çıkabiliyor. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar bütün partilerin tabanlarına seslenecek bir politika üretmeli ve bunu merkeze doğru taşımalı ve bunu reform yapacak bir niteliğe doğru götürmelidir. Şimdi İyi Parti'ye baktığımız zaman mesela Gara operasyonu sonrasında iyi duruş yaptı. Mesela İstanbul Sözleşmesi meselesinde iyi duruş yaptı. Bu 128 milyar dolar meselesinde iyi duruş yaptı. Bu böyle çok sağ partilerden beklenen duruşlar değildir. Ondan dolayı bugünkü siyasi yelpazede yükselen trend kim diye sorarsanız ben İyi Parti diyorum. Şimdilik hoşça kalın.